İthalat çözüm değildir. Niye çözüm değildir diyeceksiniz. Şimdi gidip 1000 ton ithalat getirdik. Sonuçta bu ithalat tüketilmeyecek mi? Tüketilecek. Önemli olan üreticiyi bulup üretim yapmak. Çiftçilere yerinde destek sağlamak ve bu çiftçileri sürekli desteklemek. Sürekli çiftçileri destekleme, üreticiyi destekleme yapıldığı zaman sürekli bizim etimiz olacak. Yani dışa bağımlı kalmayacağız. Desteklerin gerçek çiftçilere ulaşılması lazım. Örnek yaklaşık bir ay önceydi. Bir destekleme dağıtımı yapıldı. Ama bu gerçek çiftçilere dağıtıldı mı? Dağıtılmadı mı? Onları tespit etmek lazım. Sürekli bu desteklemeler yapılıyor ama çiftçilere değil. Çoğu hayvan kayıtlarımız var. Belki hayvanlarımız bile yok. Yemler alınıyor ama gerçek çiftçilere gidilmiyor. Bu destek üzerinden çoğu vatandaşlarımız ticaret bile yapabiliyor. Eğer ki desteklemelerimiz gerçek çiftçilere gidilse, gerçek üreticilerimize gitse, üreticimiz kendi ürettiğinden fayda sağlayıp kazanç elde edebiliyorsa tekrar üretmek istiyor. Üretmek kazanç elde etmediği zaman bu sefer üretici tekrar üretmek istemiyor. Önemli olan üreticiye destek sağlamak. Önemli olan vatandaşın ucuz et alması. Önemli olan vatandaşlarımızın, fakir, gariban vatandaşlarımızın et alabilmesi. Yani şimdi sanayici gidip ithal et alabilir, yiyebilir, tüketebilir. Ama vatandaş bunu nasıl karşılayacak? O kadar fakir, gariban insanlar var, nasıl et yiyebilecek? Ha, bunu üretimin önünü açalım ki vatandaş et yesin. Yoksa sanayici veya zengin iş adamları her türlü gidip et getirip et sıkıntısını giderebilir. Ama önemli olan sıkıntıyı gidermek değil, önemli olan süreklilik sağlamaktır. Bir anlık sıkıntıyı giderir. Bugün bir aylık, iki aylık iş adamları olur veya sanayiciler olur. Gider ithal et getirilir. 3-5 aylık bir sıkıntı giderilir. Peki daha sonra çözüm müdür ithal et? Hayır. İthal et getirdiği zaman bu sefer bizim çiftçiler maruz kalıyor. O ithalate yapılacağı masraf bizim çiftçilere, bizim üreticilere sağlansa bizim üretici sürekli kazanç elde ettiği zaman daha fazla üretim yapar. Yani şimdi bir üretici bir hayvanı beslediği zaman, yetiştirdiği zaman, piyasaya sürdüğü zaman, ucuza sattığı zaman ikinci bir hayvanı yetiştirmek istemiyor. Ama eğer ki üretici yetiştiğinden kazanç elde ediyorsa bir sonraki üretime gene geçer. Yetiştirmek için tekrar çaba harcar. Ama bu sefer ithalatle bu bizim tüketicinin önünü kesilirse üreticimiz kalmaz piyasada. Geçen yıla göre baktığın zaman şu an düşük.
Çünkü geçen yılki oranlarda yemler fazla yüksek olduğundan dolayı bütün hayvan üreticilerimiz hayvanlarını satmak zorunda kaldı. Yani bütün hem süt hayvanlarını hem de et ürünleri üzerine hayvanları hepsini sattılar. Şu anda biz neye sıkıntıyı yaşıyoruz? Üreticimiz destek almadığından dolayı et sıkıntısını yaşıyoruz. Eğer üreticilerimiz destek, gerçek manada destekleri kendilerine ulaşırsa sürekli üretim bandında olacak. Yani gereken çiftçilerimize destek sağlanması, tespit edilmesi ve gerçek çiftçilere, köylülere, garibanlara, insanlara, gerçek çiftçilik yapan insanlara, üretim yapan insanlara desteğin sağlanması. Öyle kağıt üzerinde ben yetiştiriciyim mantığıyla gidilmemesi. Bunları Tarım Bakanlığı'ndan tespit edilmesi. Örnek hayvanlarımızda, birçok hayvanlarımızda kayıt var ama o hayvanlarımız var mı yok mu belli değil. Yani bunun tespiti yapılması ve gereken yardımların gereken yerlere yapılmasını istiyoruz.